Türkiye'nin işte bu tür projelere çok ihtiyacı var. Yeşil ve dijital dönüşüm diyoruz. Onun örneklerini Rize'de görmekten büyük bir mutluluk duydum.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Rize Belediyesi'nin çay çöpünden mangal kömürü projesiyle döngüsel ekonomi örneği ortaya koyduğunu söyledi.
Geçmişte bu çöpten nasıl kurtuluruz, imha ederiz, bertaraf ederiz diye düşünürken şimdi o bir ham maddeye, girdiye dönüşmüş durumda. Buna biz döngüsel ekonomi diyoruz aslında. Bir sektörün çıktısı olan ve atılma konumunda olan ürünleri bir başka sektörün girdisine dönüştürmek. Döngüsel ekonomi dediğimiz bu. Bir taraftan çevreyi korumuş oluyorsunuz, bir taraftan da girdi maliyetlerini düşürüp daha rekabetçi bir ekonomik yapı oluşturuyorsunuz.
Cevdet Yılmaz bir dizi ziyaret ve incelemeler için geldiği Rize'de belediye başkanlığını da ziyaret ederek Başkan Rahmi Metin'den projelerini dinledi.
Yine belediyede dinlediğim ve en çok takdir ettiğim projelerden biri şu oldu. Çay çöplerinden mangal kömürü üretme meselesi, aynı zamanda da gübre üretme. Bu da aslında Ar-Ge'nin katma değerinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Rize İş Dünyası buluşmasında konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı, çay çöpünden mangal kömürü gibi projelere Türkiye'nin ihtiyacı olduğunu vurguladı.
Türkiye'nin işte bu tür projelere çok ihtiyacı var. Yeşil ve dijital dönüşüm diyoruz. Onun örneklerini Rize'de görmekten büyük bir mutluluk duydum. Bu tür projelerin sayısını inşallah çok daha arttırırız.
Cevdet Yılmaz, kentsel dönüşümle yenilenen belediye bloklarının da örnek bir proje olduğunu ifade etti.
Merkezde bir ticari alanı başkanımız gösterdi. Tebrik ediyorum. Gerçekten çok örnek bir çalışma olmuş. Yayalaştırılmış bir alanda ofis binaları altında ticari açık AVM şeklinde bir yapılanma İnşallah örnek olur. Başka bölgelerimizde de böyle projeler görürüz.